Merhaba arkadaşlar. Benim kedim Boncuk çok hasta olmuş. O yüzden ben şimdi doktor çağırdım. Doktor gelecek, kedimizi iyileştirecek. Şimdi doktoru bekliyoruz. Doktor ne zaman gelecek acaba? Üzülme Boncuk. Ah, doktor geldi. Doktor hanım, doktor hanım, benim kedim çok hasta oldu. İsmi Boncuk. Onu iyileştirir misiniz?
Tamam.
Buraya koyayım mı?
Hı hı.
Boncuk hiç korkma, hiç acımayacak şimdi. Doktor Elif seni iyileştirecek.
İğne yapacağım.
Hemen iğne mi yapacaksın? Önce nesi var diye bir bak bakalım.
Gözlüğümü takacağım.
Tamam.
Şimdi karnını dinleyeceğim.
Hiç korkma Boncuk. Sadece karnına bakacak, dinleyecek. Ne yemişsin ona bakacak şimdi.
Gözlüğümü takacağım.
Tamam. Gözlüğünü de tak.
Tamam.
Tamam.
Anne bak ben böyle yapıyorum.
Evet, hadi tak bakalım gözlüğünü.
<laughs>
Bakayım güzel oldu mu? Hmm, çok güzel oldu.
Önce kulaklarını.
Şimdi karnını dinle. Kulaklarına mı bakacaksın? Gel.
Şimdi bakma.
Şimdi kulaklarına bir bakalım.
Hı, yok.
Bir şey yok mu? Tamam.
Bir şey yok.
Tamam. O zaman bir de neresine bakacağız? Önce bir sevelim, korkmasın. Değil mi Elif?
Hı hı.
Tamam. Bir de göbüşünü dinle istersen.
Heh, şöyle yatıralım.
Yat bakalım Boncuk. Şimdi Boncuk'un karnını dinleyelim. Acaba bir şey var mı? Neymiş?
Çikolata yemiş.
<gasps> Sen çok mu çikolata yedin Boncuk? Karnın o yüzden mi ağrıdı acaba? O yüzden mi ağrımış doktor hanım?
Hı hı.
Ay tüh, bir daha sana bu kadar çok çikolata yok. Bir de sırtını dinle istersen. Birazcık da çok koşmuş galiba. Terlemiş. Değil mi?
Hı hı, terlememiş.
Terlememiş mi? Tamam. Şimdi neresi, neresine bakacağız?
Bir şey yok.
Bir şey yok sırtında. Sadece karnı ağrımış. Onda çok çikolata yemiş.
Hı hı.
Başka ne yapacağız? Dizine bakacağız. Ayaklarına bakalım bir de.
Hı hı.
Tamam. Evet, ayaklarına bakıyoruz şimdi. Hangisiyle bakacağız? Nerede?
Turuncuyla.
Tamam. Acımış. Birazcık da ezilmiş şimdi. Çok vurdun, acıtmadan. Acıtmadan bak. Yavaş yavaş. Bir şey var mı?
Yok.
Tamam, ayaklar iyi durumda. O zaman çok koşmamış. Bir de ateşine bak istersen.
Sokayım.
Bip bip. Çok ateşi var.
Hii, İnanmıyorum. Boncuğun çok ateşi var. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bence iğne yapmalıyız.
Önce bir kulaklarına bakmayacağız.
Evet. Makas. Şurasından birazcık kes. Sonra orasından da iğne yapalım.
Dur, ben güzel bir bıçak bulayım. Bu, bu boncuk için.
Evet, boncuk için. Hadi bu yap bakalım.
Dur bizim için.
Tamam. Hadi yap bakalım, nasıl yapacağız? Kırt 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 kırt. Kırt kırt kırt. Yeter. Her yerini kestim boncuğun. Ha, kuyruğunu kestin. Ne yaptın?
<laughs>
Eyvah! Ya tüylerini kesiyor. Demek ki boncuğun tıraş zamanı gelmiş. Tüyleri çok uzamış. Doktorumuz onları da hallediyor şimdi. Kulaklarını kesme, acır. Au!
Acımadı.
Acımadı mı? Tamam, şimdi iğne mi yapacaksın? Şimdi sırada ne var?
Öbür kulak.
Öbür kulak mı? Aa, acıdı.
Acımadı.
Şimdi ne yapacağız peki? Hangi iğne?
Beyaz iğne.
Evet, boncuk hiç korkma, tamam mı? Hiç acımayacak. Önce sev. Kulaktan iğne olur mu? Aa, çok acıdı. Aa, kedi ağlıyor. Aa!
<laughs>
Kedinin her yerine iğne yaptı. İnanmıyorum. Bırak kuyruğumu, çok acıyor ya. Bu ne biçim doktor, her yerime iğne yaptı ya. İstemiyorum, ben kaçacağım şimdi. Bitti mi? Bu kadar mıydı?
Hı hı.
Kedimiz iyileşti. O zaman hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.